Merhaba arkadaşlar, konumuz dörtgenler. Köşegenler arasındaki açının ve köşegen uzunluklarının bilindiği bir dörtgende alanın köşegen uzunlukları çarpımı bölü 2 çarpı sinüs alfa olduğunu biliyoruz. Peki bunu ispatlayacak olursak alan ABCD'yi iki üçgenin toplamı şeklinde yazıyorum. Alan ABD üçgeni artı alan BCD üçgeni şeklinde yazıyorum. Peki bu üçgenlerin alanını bulmak için bana ne gerekiyor? Bu üçgenlerin yüksekliği gerekiyor. Yüksekliklerini çizelim. Buraya H1, buraya H2. Bu noktaya E, bu noktaya K, bu noktaya da L diyorum. Ve şu uzunluklara da X, Y diye isim veriyorum. Şimdi burada alan ABD yazalım. Üçgenin alanı neydi? Taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. O zaman buradan ABD üçgenin alanı ne olur? Taban çarpı H1 yüksekliği bölü 2. BCD'nin alanı ne olur? Tabanları ortaktı zaten. H2 yüksekliği bölü 2 yazabilirim. Peki burada AEK üçgeninde, AEK üçgeni neresi? AEK üçgeninde sinüs alfayı yazalım. Sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüstü. Karşı bölü hipotenüsten sinüs alfa ne olur? H1 bölü x olur. Burada H1'i çektiğimde H1 ne olur? X çarpı sinüs alfa olur. Aynı şekilde burası alfa ise burası da alfa olur. Peki CEL üçgenine bakalım. CEL üçgeni burada sinüs alfa ne olur? H2 yani karşı bölü hipotenüs olur. H2 bölü Y. Buradan da H2'yi çektiğimde H2 ne olur? Y çarpı sinüs alfa. Bulduğum değerleri yerine yazdığımda, yani alan formülünde yerine yazdığımda ne olur? BD çarpı H1'i ne bulmuştum? X çarpı sinüs alfa olarak bulmuştum. Bölü 2. H2'yi ne bulmuştum? BD çarpı H2 neydi? Y çarpı sinüs alfa bölü 2 idi. Şimdi burada ortak parantezi alacağım. Çünkü ortak değerler var burada. BD çarpı sinüs alfa bölü 2 burada ne? Ortak terimler. BD çarpı sinüs alfa bölü 2 parantezine aldığımda geriye bana ne kalıyor? X artı y kalıyor. Peki x artı y'ye şekilde baktığımda x artı y ne? AC köşegeni değil mi x artı y'nin toplamı? Yani x artı y yerine ne yazmam gerekiyor? AC yazmam gerekiyor. Yazalım o zaman. Alan ABCD neydi? BD çarpı sinüs alfa bölü 2 çarpı AC. Peki burayı düzenleyelim. Alan ABCD ne olur? AC köşegeni çarpı BD köşegeni bölü 2 çarpı sinüs alfa olur. Bu da zaten bizim dörtgenimizin alanının formülüydü.